Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bayağıdır video atmıyordum. Bugün bu arada kuşun bili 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 değil, çitlenmek de konuşuyor. Tek blokta ne denir buna? Tek blokta Minecraft atmaya karar verdim. Bu benim aldığım tek blokta yanda adalar var. Ama yorumlara yazın, o adalara gideyim mi gitmeyeyim mi? Bu bölüm gitmeyeceğim. Yorumlarda eğer git derseniz gideceğim. Gitme derseniz gitmeyeceğim. Şimdi başlayalım. Şu Blocks Minute var yanımda. O da kaç tane blok kırdığımı gösteriyor. Yeri sadece topraktan yapacağım. Çünkü daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir sürü bloktan yapmak istemiyorum. Çok karışık gözükür. Sonra düzeltmesi çok zor olur. O yüzden sadece topraktan yaparak alta bir yer yapacağım. Alt evim olacak. Ya üst böyle yapım yerim olacak. Önce şundan bir crafting table yapalım. Ama tabii crafting table'ı yere koyacağım. Çünkü bir şey bunu yapmak zorundaydım. Bunu da alandan tasarruf etmek için böyle kullanabilirim. Yani şöyle yapalım. Güzel. Gelişim yapıyoruz. Arkadan ses gelirse dediğim gibi özür dilerim. Bu arada bence benim en sevdiğim oyunlardan biri tek blok. Ben bunu kuzenimle çok önce oynadım. Videosunu çekmekten aklıma geldi. Burada altında bir şey var, jelibon var. O yüzden böyle garip garip sesler gelebilir. Bir tık daha büyütelim odayı. Bir de kumla yaparsanız ya da kendinize başka bir blok belirlerseniz alanınız daha zor büyüyor. Yani tamam, çıkan blok sayısına bağlı. Mesela ardı ardına toprak çıkarsa tamam ama hani anladınız. Ben bu arada elimde olanlarla bir tane balta yapayım. Önce kazmayı taştan yapayım. Ben onu taş yapalım. Düşersek eşyalarımız gidiyor mu bilmiyorum. Atlayak mı? Oyunun hiçbir şeyle oynamadım arkadaşlar. Oyun aldığım gibi. Bu arada bakın 25 blok, 26 blok, 27 blok. Oyun arada bir bize sürprizler verecek. Onu biliyorum. Arada bir sürprizler verecek. Atlıyorum. Eşyalarım çıkacak mı? Ben normalde böyle şablonu değiştiriyordum. Mesela eşyalar gitmiyorsa gidiyor yapıyordum. Ya da gidiyorsa ah gitmemiş. Ben hep gidiyor yapıyordum. Çünkü daha zor oluyordu. Ama ben sonra oyunun şablonuyla hiç oynamak istemedim. Belki bir şey falan veriyordur. Hiç oynamadım. Ben oyunu nasıl alsam şu an öyle oynuyorum. Ha, bu arada toprak çıkmış. Genişletelim adamızı.
Hı. Bir kum kalmış. Şunu şöyle alabiliriz. Biraz daha genişledi adam. Bu arada arkadaşlar video 10 dakika olacak. Çünkü video süresini çok uzun yapmak istemiyorum. Sonra hem izlenmelerim düşüyor hem de yani sıkıcı oluyor. O yüzden hani bayağı büyük bir seri. Ama az dakikalı. Arkadaşlar bu arada 50 blok kırdığım için oyun bana bedavadan demir verdi. Demir külçesi verdi. Teşekkür ederim. Evet, oyuna teşekkür ederim. Hı. Ses çıkmış, ben onu kırmaya çalışacağım. Gaz gözyaşı. Bir de magma kremi çıkmış. Bir tane chest yapsak mı? Yapmaya gerek yok. Üstüm dolana kadar gerek yok yapmaya. Evet. Of. 9 tane pişmiş biftek. 4 tane de koyun eti. Wow, güzel. Güzel. Kum çıktı mı? Hiçbirisi çıkmış. 2 tane. 2 tane daha. Şöyle pıp pıp genişlettik. Ben bu bana gelen chestlerden yani chest yapmayacağım. Buradan gelirse yapacağız. Kullanacağız yani. 3 tane chestimiz gelmiş. Ben bunları böyle üste koyacağım. Çünkü sonradan ev yaptığımda değiştirmesi kolay olsun diye. Buraya bütün odunları atacağım. Yani bütün aslında üzerimdeki her şeyi atacağım. Blokları. Şundan bir tane balta yapalım. Demiri koyalım özellikle. Evet, devam ediyoruz. Üzerimdeki her şeyi bırakacağım. Bir tek şu pişmiş et kalacak. Bir de şunlar kalacak. Çubuk alak. Yap arkadaşımıza yarar. Gece olunca yaratık geliyor mu çok bilmiyorum. Çünkü kuzenimle çok hızlı ilerliyorduk. Ama bilmiyorum. Hiç tek de oynamadım. Evet. Ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Ev ama alt kata yapmak istiyorum. Ve kutu gibi bir şey. Ay, kutu gibi değil de işte. Of. 6 tane altın elma. 3 8 tane de altın avuç. Arkadaşlar bunlar bize kuzenimle oynadığımda gelmiyordu. Allah Allah. Neyse.
Bu arada arkadaşlar benim Minecraft'ta en sevdiğim hayvan tavuk. Ve adını da artık bili bili koydum onların. Öyle. Are you ready for end? End için hazır mısın? Bilemiyorum. Bu zar hep geliyor ama bir mantığını anlayamadım. Evet. Hangi yerde? Bazen bir gün kuzenim... Hadi arkadaşlar arkadan ses gelse özür dilerim. Bir gün kuzenim nereden kırıldığını unuttu. Ben de onu gösterdim. Evet. İslam bir kere garip garip sesler çıkarıyor. Bu videoda sadece blok kırıp konuştuk arkadaşlar neredeyse. O. Bu kuzenimde de çıkıyor yani bu şekilde kitaplar. Ama şaşırmadık. Evet, şimdi aşağı atlayıp bir blok koyacağım. Ay koyamadım. Neyse en azından eşyalarımız gitmiyor. Problem yok. Bir daha değil. Evet. Şimdi aşağı atlayarak ben bunu hiç beceremiyorum. <laughs> Ama deneyeceğim çünkü su çıkmasını bekleyemem ev yapmak için. Peki video bitireceğim tabi birazdan ama. Ya direkt dönemiyorum. Böyle bir şeyliğim var. Slab bir şey diyeceğim. Alta slab koysam. Onun altına koy. Durun slab yapmayı diyeceğim. Bir şey yapacağım. Öyle yapacağım sonra video biter galiba ama olsun. Slab yaptık. Mesela şunu bir deneyeceğim, bakacağım. Slab'i alta koyduk ya. İndik. Ondan sonra bunun altına blok. Şu hizada blok koyacağım. Ya mantıken bunun altı oluyor işte, olmuyor mu? Herkes de benim gibi mantık yokmuş ki. Koyamadım be. Püf gitti. Neyse. Neyse arkadaşlar, evet videoyu bitirmeyeceğim çünkü 10 dakika dedim. Tam 10 dakika olamaz ama hani işte deneyeceğiz. Su gelene kadar ev yapma hayallerimizi bitireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oy ne düştü oradan, iskelet düşmüş. Birazdan blok kıralım. Ne gelmişti acaba? Hiç görmedik ama olsun. Şimdi bakalım bir ne gelmiş. Aa, 2 tane elmas vermiş. Güzel. Çok güzel. Tamam. Chestleri yine koyalım şöyle. Chestlerden ev yapıyoruz. Üzerimi boşaltayım. Şu kumları koyup biraz daha alanımı genişleteyim.
Evet, ben alan böyle kumdan genişletince arkadaşlar güzel oluyor gerçekten. Şurayı da kıracağım. Şunu da kıracağım çünkü bozuyor. Şunu da kıracağız. Hı. Düşerse düşsün diyecektim. Düşmedi, güzel. Düşmemesi iyi oldu tabi. Crafting'imizi de şuraya koyalım. Taşımız var mıymış bizim chest'te acaba? Yokmuş. Neyse, üstümüzü boşaltalım. Değerli eşyalarımı şimdilik koyacağım bir yer yapmadım. Sonrasında yaparız belki, belki, belki. Evet, şöyle koyalım. Üstümüzü boşaltalım. Ve evet arkadaşlar, videomuz dakikası 10 dakika geçti. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bu serinin devamı gelmesi için arkadaşlar o bir günde 10 kişi izlemesi ve 5 kişinin de beğenmesi lazım. Umarım bunları yaparsınız ki videonun devamı ve yeni serisi gelir. Kuzenimle de bunu bu videodan istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.